Merhabalar, Bahar Çeribaşı ismim. Kendim Kırgızistanlıyım, Özbek. Burada sekiz dokuz senedir evli, çocukluyum. Ee, Hoşdere üzerinde Sofya diye güzellik salonum var. Burada hizmet vermekteyim. Bundan önce eğitim için B D A Akademi'ye gittim. Yeşim hocamızdan eğitimini aldık. Her şey çok güzel eğitim aldık. Cilt bakım, zayıflama cihazı, ipek kirpik, manikür pedikür, kalıcı oje, protez tırnak. Ama ben en sevdiğim kendi mesleğim olarak önceden de çok sevdiğim bir meslek olduğu için kendimi tırnak işlemine daha da yoğunluk verdim ve kendime bir güzel e, Hoşdere Cadde üzerinden Sofya Güzelliği açtım. Eğitim aldığıma bir sene oldu. E, hala da hocamızla görüşüyoruz, Yeşim hocamla gidiyoruz. Bir eksiğimiz varsa gidip e, soruyoruz. E, sağ olsun hep yardımcı oluyor. Hocamız çok güzel, temiz kalpli, güler yüzlü bir insandır. Eğitim almanızı hep herkese tavsiye ediyorum. Güzel eğitimler alırsınız. Gitmenizi tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.